Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bugün itibariyle sosyal konut projelerinin detayları belli oldu. Biz de bugün sizlere nasıl başvuru yapabileceğinizi, nereden başvuru yapabileceğinizi ve kısaca projeyi tanıtmış olacağız arkadaşlar. Öncelikle başvuru tarihleri 14 Eylül yani yarın itibariyle başlayacak. 31 Ekim 2022'ye kadar devam edecek arkadaşlar. Başvurular nereden yapılabilecek diye soracak olursanız Ziraat Bankası, Halk Bankası şubelerinden ve E-Devlet üzerinden başvuru yapabileceksiniz. E-Devlet üzerinden başvuru sayfasını birazdan sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Projede neler var? Konut, konut arsası ve iş yerleri mevcut arkadaşlar. Projede 3 farklı proje mevcut. Kimler faydalanabilecek, kimlere kontenjan ayrıldı? Buna bakalım detaylarına. Arkadaşlar gençlere %20, emeklilere %20, şehit yakınlarına %5, engellilere %5 ve diğer vatandaşlara da %50 pay ayrılmış durumda. Konut başvuruları için hangi şartlar gerekiyor? Bunlara kısaca bir değinelim. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olunması gerekiyor. Proje il sınırları içerisinde en az bir yıldır ikamet ediyor olmanız gerekiyor arkadaşlar. Başvuruda bulunanların kendileri, eşleri ve velayet altındaki çocukları üzerine herhangi bir tapu kaydı bulunmaması gerekiyor. Bu önemli. Ve TOKİ'den daha önce ev sahibi olunmamış olması gerekiyor. Yani TOKİ'den daha önce ev sahibi olup sattıysanız dahi bundan faydalanamıyorsunuz arkadaşlar. Yalnız önceden normal bir eviniz vardı. Bunu sattınız. Şu anda herhangi bir eviniz yok. Faydalanabiliyorsunuz. Ayrıca aylık hane gelirine bakılıyor arkadaşlar. Aylık hane geliri İstanbul için 18.000 TL, diğer iller için 16.000 TL. Bu sınırların üzerindeyseniz zaten başvuru yapamıyorsunuz. Hane geliri dediğimiz şu: hanede 3 kişi yaşıyordur. Karı koca ikisi de çalışıyordur arkadaşlar ve ikisinin toplam geliri mesela Ankara için 20.000 liradır. Bu kişiler başvuramıyor arkadaşlar çünkü 16.000 liranın altında olması gerekiyor. İstanbul için de 18.000 lira. Hanede çalışan bütün kişi sayısı önemli burada. Hepsinin gelirini topluyoruz. Bu rakamların altındaysa başvuru yapabiliyorsunuz. Hane halkından sadece bir kişi başvuru yapabiliyor. Eş, çocuk, artık kimse 18 yaşından büyük olması şartıyla tabii ki. Gençlere ve emeklilere ayrı bir kontenjan olduğundan bahsetmiştik. Bu durumda hanenizde genç, yani 92 doğumlu öncesi vatandaşlar varsa onların başvuru yapması kontenjan açısından biraz daha avantajlı oluyor. Ya da emekliler varsa onlara ayrı kontenjanlar ayrıldığı için biraz daha şansları olabilir arkadaşlar. Konut için şartlar bu şekilde. Sanayi sitesi başvuruları yani iş yeri başvuruları içinse projenin bulunduğu ilde nüfusa kayıtlı olmak gerekiyor arkadaşlar. Ve o ilde faaliyette bulunuyor olmak gerekiyor. 18 yaşını doldurmuş olmak, ustalık belgesi, iş yeri açma belgesi, ilgili odaya kayıt belgesi, vergi mükellefi olması, e-ticaret yaptığına dair NACE kodu bilgilerini gösterir belgeler olması gerekiyor arkadaşlar. Yine kendisinin, eşinin ve 18 yaşından küçük çocukların adına sanayi dükkanı olmaması gerekiyor. Başvuru bedeli 2000 TL. Başvuru tarihleri daha sonra duyurulacak arkadaşlar bunun. Şu an konut başvuruları mevcut. Üçüncü proje ise arkadaşlar sosyal konut hamlesi kapsamında konut arsası başvuruları. Bunda da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşını doldurmuş olmak, Belediye sınırları içerisinde ikamet ediyor olmak, yoksul ve dar gelirli olmak, arsa tahsis edilecek kişilerin kendisinin ya da eşinin, ergin olmayan çocuklarının adına ev yapmaya müsait arsası olmaması gerekiyor. Ayrıca gecekondu yönetmeliği hükümleri uyarınca yapılan uygulamalardan daha önce faydalanmamış olması gerekiyor. Başvuru bedeli 500 TL. Bunun da başvuru tarihleri ileriki aşamada belirtilecek arkadaşlar. Şimdi geldik konut projesinin detaylarına. 2+1, 3+1 konutlar için fiyatlar belirli oldu arkadaşlar. 2+1 konutlar için 608.000 TL konut fiyatı mevcut. Aylık ödemeleri 2280 TL ve toplamda 240 ay ödeme sürecek. Yani 20 yıl boyunca bu tutar ödenecek. Yalnız bu işlem toki kapsamında olacak ama toki kapsamında herhangi bir artış gösterecek mi taksitler? Bununla ilgili detaylı bir bilgi henüz bulamadım arkadaşlar. Bulursak zaten bununla ilgili de yine bir video yapabiliriz ya da yorumlar kısmına bilgi notu paylaşabiliriz arkadaşlar. 3+1'ler için 850.000 TL aylık ödemesi 3187 TL, toplam 240 ay. Yani bu tutarlar arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Telefon taksidi gibi bir şey. Çünkü 3 sene 5 sene sonra bu tutarların hiçbir anlamı kalmayacak. Eğer sabit kalacaksa tabii ki bu tutarlar. Bu açıdan konuşuyorum şu anda. O yüzden bu kapsamda olan kişiler için kaçırılmayacak bir fırsat. Belirlenen bedelin %10'u peşin alınacak arkadaşlar. Yani 608 bin liralık eve girecekseniz 60 bin liranız cebinizde olması gerekiyor. Tabii bunu bireysel kredilerle de tamamlayabilirsiniz. Ya da arkadaşlar 850 bin TL içinde 85 bin TL peşin verilecek. Eğer size çıkarsa tabii ki. Evler nasıl olacak? Evler yerel ve yatay mimari 5 katı geçmeyecek arkadaşlar. Sıfır atık uyumlu, enerji verimliliği olan, iklim dostu malzemeler kullanılan yenilebilir enerji sistemine sahip evler olacağı bahsediliyor projenin içerisinden arkadaşlar. Toplam 81 ilde en fazla konut İstanbul'da olacak arkadaşlar. 50 bin tane sosyal konut olacak. Ankara'da 18.000 tane, İzmir'de 12.400 tane, Gaziantep'te 10.000, Bursa'da 8.650 şeklinde gidiyor. Bunların detayları da videomuzda olacak tablo şeklinde. Peki nasıl başvuru yapabileceğiz? Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, başvuru için öncelikle türkiye.gov.tr adresine giriş yapıyoruz. Şuradan giriş yap bölümüne bastım. Daha sonra TC kimlik numaramızı ve e-devlet şifremizi giriyoruz. E-devlet şifrenizi unuttuysanız ya da daha önce hiç almadıysanız nasıl alınabileceğini anlatan bir video kanalımızda mevcut arkadaşlar. Bunu izleyerek de alabilirsiniz. Bilgilerimizi girdikten sonra giriş yap bölümüne basıyoruz. Şimdi başvuru yapabileceğimiz alanı göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şuradan merhaba size nasıl yardım edebilirim arama kutucuğu mevcut. Buraya konut iş yeri yazıyoruz. Konut iş yeri yazdığımızda şurada TOKİ'nin görmüş olduğunuz gibi ekranı geliyor. Buraya tıkladım. Burada arkadaşlar başvuruların 14'ünde açılacağı belirtilmiş. Şu anda başvuru ekranı açık olmadığı için devamını sizlere gösteremiyorum ama bununla ilgili de bir video mutlaka gelecektir. O yüzden kanalımızı takip edip bildirimleri açmayı mutlak suretle unutmayın arkadaşlar. Yine güncellemeler geldikçe ayrıca bilgilendirme yapacağız. Buraya geldiğimizde zaten şurada yeni başvuru ekranı olacaktır. Buradan yeni başvuruya tıklayıp Detaylıca ilerleyeceğiz arkadaşlar. Projenin özeti ve başvuru kısmı bu şekildeydi. Yine bankalar üzerinden de Ziraat Bankası ve Halkbank üzerinden de başvuru yapılabileceğini belirtmiştik. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.